Tahta gördüğünüz gibi dolu. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık RAM'lerle ilgili, overclock'larla ilgili bir sunum yaptım. Fark ettim ki kamera kayıt. Tabloda ben RAM'lere overclock'la ilgili bir sunum yapmıştım. Ancak fark ettim ki kazara e, kayıt yapmamış kamera. Çok sinirlendim ama bir daha anlatayım, hızlıca anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim. Hazır tabloda yazmış çizmişken az önce anlatayım. Şimdi üç bin megahertz'lik bir RAM satın alıyorsunuz. üç bin megahertz'lik bir RAM'i satın aldığınızda anakartınıza bir takıyorsunuz. bin yüz otuz üç megahertz'lik bir frekans hızı var arkadaşlar. E diyorsunuz ki ben üç bin megahertz aldım, niye iki bin yüz otuz üç? Anakartlarınız ve işlev RAM'iniz desteklemeyen anakartları düşündüğü için RAM'i stok halde fabrika çıkışlı iki bin yüz otuz üç veya iki bin üç yüz otuz üç megahertz veya iki bin altı yüz altmış altı falan neyse o hızlarda bile çalıştırabilir. Buna elinizle manuel olarak üç bin megahertz'i BIOS'tan getirmeniz gerekecektir. Bir takım üçüncü parti yazılımlar da var. Windows üzerinden de yapılabiliyor da hiç stabil bulmadım onları. üç bin megahertz'e getirip kullanabilirsiniz. iki bin yüz otuz üçte üç bin megahertz'lik bir hızı olan RAM'i kullanmanızın bir manası yok. Şimdi burada bir de C L değerleri var. Onlara girmeden önce şimdi şunu söyleyeceğim. RAM'de overclock nedir? RAM'de overclock ne işe yarar? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi RAM'de overclock şu işe yarıyor arkadaşlar. Ee, kendisi ana frekans hızı üç bin megahertz olan bir RAM arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bu satın aldığınızda üç bin diye aldınız. Bu üç bin megahertz RAM'in C L değeri, yani gecikme zaman, clock time gibi bir şey oluyor, tam bilmiyorum. Onun zaman değeri on altıdır. Bu da şimdi üç bin megahertz, bununla şunun tam alakası yok. üç bin megahertz bir e, RAM'in bazı üçüncü parti yazılım hızlarıyla RAM'inizin okuma yazma hızını test ediyor. Böyle beş gigabayt on gigabayt RAM disk yapıyor. Onun hızını test ediyor. on beş bin megabayt saniye, kısaca on beş gigabayt saniye okuma yazma hızı görür. Farzı misal bu rakamlar temsili, temsili. RAM'inizin hızını üç bin altı yüz megahertz'e overclock yaptığınız zaman C L değerini otomatik olarak on dokuza da on dokuz, yirmi, yirmi birlere gelecek. Çünkü bu gecikme zamanı bu hızlarda artık kaldıramıyor. Çok fazla güç tüketmeye başlıyor. RAM bunda başa çıkamıyor. O yüzden gecikme zamanını, yani tam ben bu işi yapıyorum ama bana biraz daha zaman ver hesabı yapıyor. O yüzden gecikme zamanını biraz daha arttırıyor. Bu sefer ne oluyor? üç bindeyken on beş gigabayt saniyeyken üç bin altı yüzde on dokuz bin mega gigabayt saniye çıkabilir. Çıkar demiyorum. Çıkabilir. Çünkü rakamlar tahmini. Şimdi arkadaşlar siz dediğim gibi on altı gigabaytlık bir RAM modülü aldınız. Bir kanallık RAM tek slot on altı almak yerine iki tane sekiz gigabayt alın.
Yani e, eğer on altı e, yetiyorsa size. Ki ben her zaman ilerisini düşünerek dört kanallı anakart alırım. sekiz, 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 sekiz diye daha sonra yükseltmek için otuz ikiliye yükseltirim ya da sekiz, sekiz kullanırım. Sonrasında on altı, on altı kullanırım. O da yeter daha sonra da kullanacaksam. Bu yüzden bir yatırım yaparken ileriye yönelik de yapabilirsiniz. Şimdi tek RAM slotu, böyle tek RAM slotu, e, size ne kadar hız sağlayabilir? Okuma yazmasında on bin çıkar. Çift kullanırsınız. İkisi de on altı olacak bakın. Çift kullanırsınız on beş bine çıkar. Çünkü yükü şöyle göstereyim ben şimdi size arkadaşlar. Yükü eşit şekilde alıp da işliyor. Yani RAM'lerin tek başına işlediği RAM şeyi, iş miktarı ikiye bölünüyor. Daha hızlı oluyor. Ee, S S D'lerde veya hard disklerde işte depolama sürücülerinde RAID yapmak gibi düşünebiliriz. Aynı şey değil. Şimdi dediğim gibi her zaman çift kanallı RAM kullanırsanız okuma yazma hızlarınız artacaktır. Peki RAM'i hızını arttırmamız bize ne işe yarayacaktır? Her zaman her işe yaramayabilir. Bazı üç boyutlu grafik çizim veya render programlarında, bazı oyunlarda, e, RAM'in hızının, okuma yazma hızını arttırdığı için işe yarayacaktır. Ama ufak tefek ben YouTube'da geziyorum, internette böyle video izliyorum, film dizi izliyorum, League of Legends oynuyorum, işte Counter Strike oynuyorum. Bunlar da size şu on dokuz bin mi on beş bin megabayt arası çok fazla fark etmez. Ama ve lakin neyle fark eder? A P U'lu sistemler arkadaşlar. Burada yazmıştım ben. A P U'lu sistem nedir? Ryzen beş üç bin dört yüz G işlemcisinde Ryzen beş üç bin dört yüz G, bunu yazmış mıyım burada? Yazmışım. R beş üç bin dört yüz G yani G P U A P U sistemi olan, A P U sistemi olan sistemlerde arkadaşlar R beş üç bin dört yüzün içerisinde donanımsal olarak, donanımsal olarak bir grafik kartı vardır. Şöyle söyle göstereyim size. Şimdi biraz büyük çizeyim. Bu normal bir işlemci. Bunda içerisinde grafik kartı yok. Şöyle çizelim. Bu normal işlemcinin içerisindeki çekirdekler. Şu da farz-ı misal çiziyorum. Tam şekli şemali nerededir bilmiyorum içerisinde. Bu da şu da yine e, A P U'lu bir sistem diyelim. Şöyle. Bunun içerisinde arkadaşlar adamlar şuralara grafik işlemci kart yani çekirdeklerini koyuyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? Bu işlemci yine aynı boyutlarda içerisinde dahili grafik kartı da olmuş oluyor. Yani kısaca ekran kartı olmadan bu A P U'suz işlemciyi mesela Ryzen beş üç bin altı yüz, Ryzen beş üç bin beş yüz vesaire vesaire bu işlemcilerde A P U yoktur. Bunu kullandığınız zaman arkadaşlar e, ekran kartınız olmayacaktır. Çalıştıramazsınız ekran kartınız yoksa. Bunun içerisinde ekran kartı almasanız bile masaüstü bilgisayarınıza içindeki dahili grafik işlemcisini, yongasını kullanarak çalıştıracaktır. Peki Bir ekran kartı alıyoruz. Herhangi bir ekran kartı, işte G T X bin elli, bin altmış, bin yetmiş, dört gigabayt, altı gigabayt, sekiz gigabayt içinde RAM belleği var. Bu kendi içinde. Çünkü kendisinin gördüğünüz gibi şöyle bir, bu bir ekran kartı arkadaşlar. Bunun içerisinde altı gigabayt bellek olabilir. Şöyle çizeyim. Ancak bu ufacık bir işlemci. Bu koskoca anakartın çekirdeği kadar işlemcinin içerisinde de ekran kartı varsa kocaman ekran kartını niye alıyoruz? İşte bunun içerisindeki çekirdekler ufak olduğu için bunların içerisinde RAM belleği yoktur. Neyi kullanıyorlar o zaman? Gördüğünüz gibi RAM'lerimizin belleklerini kullanıyorlar. Şimdi e, A P U'lu sistemlerde RAM'lerimizin belleklerini kullanıyorlar ama RAM'lere iki kat iş düşüyor. RAM'ler hem oyunu kendisi yükle boşalt yaparken işte e, kullanıyor, hem de A P U sisteminde, bu söylediğimiz A P U sisteminde RAM'ler e, aynı zamanda grafiği işleyebilmek için de kullanıyor. İki kat iş düşüyor RAM'lere. Bu sefer ne oluyor? A P U sistemi olanlarda farz-ı misal elli dereceye çıkarken, çünkü çok fazla yük biniyor, e, normal A P U'suz yani ekran grafik kartı olmayan işlemcilerde otuz yedi derecelerde gezebilir. Çünkü A P U'lu sistemlerde daha fazla ısınacaktır. Şimdi e, RAM'lerimizi overclock yaparken üç bin megahertz bir nokta iki voltla çalışırken üç bin altı yüzü alacağınız zaman C L değerini on dokuz yirmi, bu tamamen değişebilir. Alacağınız zaman bir nokta yirmide çalışmaz arkadaşlar. Siyah ekranda kalır BIOS. bir nokta kırk, bir nokta kırk beş o voltajlara çıkabilir. Bunun da RAM overclock rehberlerine bakın. Her RAM'in farklı farklı chipset kullanıyor. Farklı e, voltaj değerleri isteyebilir arkadaşlar. Mesela e, yine Recep Baltaş bir videosunda demişti ki bir nokta kırk volt soru gelmiş. bir nokta kırk volt RAM'e zarar verir mi? Overclock yaptım. bir nokta kırk, bir nokta kırk beş yapmaz. bir nokta elli voltun üstüne. Bakın mesela ben bunu anakartımda girdiğim zaman bir nokta ikiden bir nokta kırka çıktığım zaman hiçbir şey yok. bir kırk beşe çıkartıyorum, yine bir şey yok. bir kırk yedi yaptığım zaman şuradaki yedi rakamı direkt kırmızı oluyor. Diyor ki artık riskli. RAM'ine zarar vermeye başlayabilir. O yüzden arkadaşlar e, RAM'lerde yani bir nokta kırk kırk beşe kadar, ama RAM'den RAM'e yine değişir, tekrarlıyorum. E, çok fazla bir sıkıntı olmaz. Bunun da e, megahertz'ini arttırırsınız ama zamanlaması biraz düşer. Burada da nanosaniye diye yazmışım. Mesela e, nano veya mikrosaniye, onu bilmiyorum. M S'de olabilir. E, sıfır nokta dokuz iken C L on altıda bir nokta ikiye çıkabilir. Tabi bu gözle gözükür nerede fark ediyor onu bilmiyorum. Ben bunu hiç fark edemedim. Ben üç bin megahertz'den şu an üç bin altı yüzde kullanıyorum. Ama hiçbir fark görmedim. Okuma yazması dışında hiçbir fark görmedim. Evet, burada sıfır nokta dokuzdan bir nokta iki, bir nokta yediye çıkabiliyor. Ama bir şey görmedim. Bu nerede işe yarıyor onu bilmiyorum. Belki A P U'lu sistemlerde grafiği de işleyen RAM olduğu için ekran kartının, yani RAM belleğini e, RAM kullandığı için işlemcide belki çok az gecikmeler gözde gözükebilir. F P S oyunlarında böyle. Ama onu da gözle gözükür bir şekilde Fark edebilir miyiz? Onu ben bilmiyorum. Dediğim gibi bugün A P U sistemlerinde bunu gösterdim. Voltajınızın, e, yani kaç voltaj vermişsiniz, kaç voltla çalışıyor, RAM'in frekansı, sıcaklık değerlerini A I D A altmış dört programından yukarıdan sistem stability testten görebilirsiniz. İzleme kısmından görebilirsiniz. Bilgisayar bölümünden A I D A altmış dört bilgisayar izleme bölümünden yine görebilirsiniz. Şimdi biz, e, üç bin megahertz RAM'de A P U'lu sistemde, yani şu sistemi kullandığımızda yetmiş iki F P S alıyorsak mesela C S G O'da, bunu üç bin altı yüze aldığımız zaman okuma yazma hızları arttığı için arkadaşlar bu sefer ne olacak? doksan F P S alacağız. Çünkü okuma yazma hızı çok ciddi miktarda artıyor. Frekansı arttırıyorsunuz. Bakın evet arkadaşlar, frekansı beşte, beşte bir, altıda bir oranında arttırmış oluyorsunuz. Bu da şunu hesaplarsak artışı da ortalama anlayabiliriz. Yalnız frekansınız kit olarak arkadaşlar üç bin altı yüz satılıyor. Overclock da elverişli. Anakartınız da dört bin yüz otuz üç, dört bin üç yüz otuz üç megahertz destekliyor. Voltaj ayarını buldunuz. C L değerlerini kaça getireceğinizle ilgili bir rehber video da buldunuz. Bu sefer RAM'inizi üç bin altı yüz değil dört bin yüze getirdiniz. Arkadaşlar doksan değil yüz on F P S alırsınız. F P S neyse. Ee, bunu dediğim gibi bu şekilde yaparsanız, bunlar tahmini değerler tabi de. Bu sefer yetmiş iki F P S nerede, yüz on F P S nerede? RAM'inize dediğim gibi overclock yapmak çok zararlı değildir. Çünkü çok fazla güç tüketen ve, e, sıcaklık değeri üreten bir şey değil. Ancak yine de, e, RAM'lerde de overclock yapmanın size A P U'lu sistemlerde bu şekilde faydası olur. Intel'de bu ne var? A P U sistemi. Intel H D Graphics yirmi beş altmış vesaire. Bunu hiç illaki duymuşsunuzdur. Intel H D Graphics yirmi beş altmış ve kendi ekran kartınız işte G T X dokuz yüz yetmiş Nvidia. İkisini bir görürsünüz izlemede, D X D A'da falan. İşte bu A P U'lu sistem Intel'de bu var. Ee, A M D'de de Radeon Graphic Cards falan diye geçiyor herhalde. Tam bilmiyorum A M D şu an ne kullanıyor A P U sistemin adı ekran kartında. Ancak Intel H D Graphics gibi de görebilirsiniz. RAM'inizin frekansınızı arttırmak aynı zamanda okuma yazma hızını arttıracak. Okuma yazma hızı arttığı için A P U sistemler RAM'i kullandığı için F P S'iniz artacak arkadaşlar. Bugün sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, ben Caner. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.